Menopoz döneminde östrojen hormonunun vücuttan çekilmesiyle kolajen dediğimiz bağ dokularda ve deri altı dokusunda destek görevi olan vücudun çok önemli bir yapı taşı maalesef zayıflar, incelir. Kolajen dokunun incelmesiyle hem mesanede hem genital bölgede, vajende, dokularda bir takım anormallikler, zayıflıklar, gevşemeler ortaya çıkar. Ayrıca menopoz döneminde hücrelerde olan değişimler ve bu kolajen yapının yine değişimiyle bakterilerin orada yaşamasına daha uygun bir ortam haline gelir. İdrar yollarında da, vajende de, genital bölgede de. Bu değişiklikler nedeniyle hem idrar yolları iltihaplarının görülme oranı artar, hem de idrar yollarında, idrar kesesinde, mesane boynunda bir takım sarkmaları menopoz döneminde daha fazla görürüz. Ayrıca ciltteki zayıflama nedeniyle buradan da enfeksiyonların, yani iltihapların yayılma oranı artar. İdrar yolu iltihabı sık olabilir. Bununla birlikte iltihap olmaksızın genital bölgede ağrılar, tahrişler, özellikle cinsel ilişki sonrasında bir takım tahrişlerin oluşumu artar. Mesane boynunun da sarkmasıyla birlikte idrar kaçırma problemi de daha belirgin hale gelebilir menopoz sonrasında. Tedavisinde de zaten eğer östrojen eksikliğine bağlı bir bozukluk olduğunu düşünüyorsak lokal ya da sistemik olarak östrojen takviyesini kullanırız. Ve bunu kullandığımızda çok belirgin bir iyileşme olduğunu görürüz. Sonuç olarak menopoz döneminde idrar yollarındaki hem iltihabi olaylarda hem de idrar kaçırma gibi fonksiyon bozukluklarında bir artış olduğunu söyleyebiliriz.